Merhaba arkadaşlar. Bugün Miniatürk'teyim. Ee, size daha önce Konya'da gösterdiğim Mevlana Türbesi'nin Miniatürk'ünü gösteriyorum. Mükemmel, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Her detayını yapmışlar. Şimdi sizi ileriki Miniatürklerimizi göstereceğim. Şurada şeyi görüyorsunuz. Bir cami, ama ne cami? Tahmin etmenizi istiyorum çünkü ben de bilmiyorum. Selimiye Camii. Selimiye Camii nerededir?
Edirne.
Edirne'de. Edirne'deki en görkemli Osmanlı yapısı olan Selimiye Camii ikinci Selim adına yapılmıştır. Bu bilgileri ne yapıyorsunuz? Genel kültür. Evet arkadaşlar, burada da Atatürk'ümüzün yattığı yer Anıtkabir. Burası Aslanlı Yol. Hiç Ankara'ya gitmemiş olanlar, şahsen ben gitmedim.
Ben gittim.
İşte uzaktan görüyoruz. Kameramanımız gitmiş, bizi kıskandırıyor.
Ben de.
<laughs> Yanındaki elçisi de kıskandırıyor.
Yan kameraman.
<laughs>
Hayır, suflör suflör.
Evet. Gidemeyenler ve göremeyenler için Anıtkabir. Evet. Çekiyor mu?
İzmit. İzmir olabilir mi? Harfi yanlış yazmış olabilir misiniz? Biz İzmit'te böyle bir şey biliyoruz.
Ya orada da olabilir. Biz İzmit'e gittik ama görmedik. Bilmiyorum. Bir Kocaeli'nde yaşıyorum ben. Evet arkadaşlar, burası Türkiye Cumhuriyeti'nin T B M M'nin parlamento binası. Ee, bu kadar büyük bir yeri ben hiç görmedim. Çok şaheser olmuş ama hiçbir işime yaramıyor. Beğenmedim. Evet arkadaşlar, burası Rize Kıble Dağı e, Yusuf Hoca Camii. Burada dualarınızı ediyorsunuz ve dualarınız kabul oluyor. Ne istiyorsanız. Evet arkadaşlar, burası Nemrut Dağı. Görüyorsunuz bu heykelleri. Nemrut'un kızı. Nemrut'un kızı yandırdı bizi, çaktı sil.
Öldürmüş bizi. Yandırdı bizi.
<laughs> Evet, bu şarkı burası için yazılmış. Burayı görmek istiyorsanız nereye gidebilirsiniz?
Nemrut, Adıyaman.
Adıyaman'a gidebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an Divriği Ulu Camimiz, yani benim canım memleketim Sivas'ımın Divriği ilçesindeki Ulu Cami. Eniştem az önce dedi ki Sivas'ın neresinde acaba burası? Direkt caminin adı Divriği Ulu Cami arkadaşlar. Divriği olduğunu anlayamadı. Eşi Sivaslı. Ben eniştemi kınıyorum şu an.
Kın kın kın.
Kın kın kın.
Evet, kale korumasını alan surların e, efendisini kucağına alarak sunumuna devam ediyor.
Ha, İstanbul. Evet, evet arkadaşlar.
Buyurun.
Şimdi korumamızı yanımıza aldık. Size size surları göstereceğiz.
Surları gösterebilirsiniz hanımefendi. İstanbul surları.
Burası İstanbul'daki surlar. Ee, bunları bu da kedi koruyucusu.
Bu kedi koruyucusu. Yıllardır dededen yadigar. Biraz bölüyorum Seda Hanım ama siz kediyi sevebilirsiniz.
Rüşvet verdim kediye kucağıma gelmesi için. Surları korumayı bıraktı şu an. Mayışıyor.
Bunlar antik kediler böyle.
Osmanlı'dan kalma kediler. Osmanlı torunu diyebiliriz hatta bu kediye.
Osmanlı torunu kedisi. Miau. Cevap veriyor evet diyor.
Evet, bu surların sahibi, koruyucusu, varisi, her şeyi bundan sonraki kedilere kalacak.
Yani bu kedi.
Evet, Seda Hanım sizdeyiz.
Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Miniatürk'ü olabildiğince size tanıtmak istedim. Kedim gitti, üzgünüm.
Şurada.
Ee, kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.